Evet, ikinci günde merhabalar. Bugün Nürnberg'den Prag'a otostop çekeceğim. Şimdi evinde kaldığım arkadaşlar beni yol kenarına doğru bırakacak. Otostop çekebileceğim bir noktaya bakalım. Bugün otostopla Avrupa'da ülke değiştirmeyi deneyeceğim. Saat sabah 8:50 şu an burada. Nürnberg'deyim. Çantalarım böyle. Böyle kahvaltım var. Otostopa başlayacağım birazdan. Bakalım nasıl gidecek. Yaklaşık bir 300 kilometre yolum var Prag'a. Evet, otobanın kenarındayım şu an. Ama iyi bir yer bulmam lazım. Burada duramazlar çünkü. Bir yarım saattir falan yürüyorum. Bir tur denedim otostop. Olmadı çünkü burada zor. Adamlar hızlı durmuyorlar. Bakalım biraz daha ilerleyip başka yer bulmaya çalışacağım. Şu ilk otostopu bir bulsak sonrası kolaydı. Evet, yazıyı da hazırladık. Bakalım bir de böyle deneyelim. Well, okay. I will go to Prague Park Station. I hope it's not penalty. <laughs> Oh, okay. By the way, if I can't hitchhike from Prague, I can find the train station in Prague, or I should turn back to Nuremberg. Can I find the train station in Prague? To the directly from Prague?
Direct Nuremberg.
I can't.
But from Nuremberg you can
Prague. Okay. Okay, I'm sorry. I'm sorry. I do it sorry, sorry. Evet, başıma Polizei da geldi. Evet, neler oldu neler. Bir saatlik otostop macerasının ardından otostop maceramız bitiyor. Şikayet edilmişim. Polis geldi.
Aslında otostop çekmende bir sıkıntı yok dedi. Ceza ödeyecek miyim dedim, yok dedi. Tek sıkıntı beni şikayet etmişler. Otoban kenarındayım diye. Geldiler, tehlikeli dediler. Sağ olsunlar ceza yazmadılar. Oradaki yere git dediler, Foç'a. Oradan da işte oradan şeyden otostop çekebileceğimi söylediler, işin garip tarafı. Benzin istasyonlarından, petrol istasyonlarından. Ama otoban kenarında durmamam gerektiğini söylediler. Yani gidiyorum. Çok Allah'ım çok heyecanlandım ama. Bunu da atlattık gibi. Polizei geldi. Otostop ilk saatten patladı. Ben en az 3-4 saat denerim, olmazsa başka bir şeye bakarım diyordum. Bir saat falan oldu. Ben şikayet edilmişim Almanlar tarafından. Şimdi geri dönüş vakti. İşin komik tarafı Alman polisi yani otostop çekmemde hiçbir sıkıntı olmadığını ama işte otoban kenarında çekmemde sıkıntı olduğunu söylediler. O yüzden şimdi şeye gidiyorum. O dedikleri şehir merkezi gibi petrol istasyonu falan bul dediler orada. Feuch diye bir yer. Yani polisler bir kadın bir erkek. İşte yani korktum ceza yazacaklar diye. Sordum, yazmadılar. Pasaportumun falan fotoğrafını çektiler. Aldılar. <laughs> İnşallah arkama ceza gelmez, ne diyeyim yani. Pasaportu istediler. Adres istediler. Türkiye'deki adresimi yazdım. Çok <laughs> bilmiyorum ne yapacağım. Öyle güzel bir yoldan, ormanın içinden yürüyorum. Artık nereye gidiyorum <laughs> ben de tam bilmiyorum ama işte ya petrol istasyonu bulacağım. Orada otostop deneyeceğim. Ya da işte Feucht denilen bölgeye gidip bir şeyler yapacağız. Evet, bir ormanın içindeyim, böyle yürüyüş bisiklet parkurları var. Bakalım geriye doğru yürüyorum.
Wir hatten ja das Kids für 3-, 4-Jährige hatten wir jetzt. Aber auch da war so ein bisschen das Problem, dass wenn dann da die Jungs dabei sind, die wirklich
Dass die einfach Platz brauchen. <laughs> Irgendwo dran. Das ist, also muss ich ein anderes Konzept.
Lan. Otostop çekiyorduk. Otoban kenarında. Nasıl buraya geldim ben? <laughs> Neyse. Bu yolun getirdiklerini kabul edeceğiz. Bu da işi, bu da bu işin içinde var yani. Gerçekleri.
Feucht diye bir bölgedeyim. Nürnberg merkeze 15 kilometre falan uzakta. Evet. Kahvaltımı yapıyorum. Şöyle güzel bir park buldum. Oturdum. Biraz dinleneyim. Kafam karıştı bayağı. Büyük ihtimal otostopla devam etmeyeceğim. Evet. Feucht tren istasyonuna geldim. F3'ten Nürnberg merkeze tren istasyonuna geri döndüm. Artık buradan Prag'a tren bileti bakacağım. Evet. Tren bileti alacağım yere geldim. Burada da böyle sıra alınıyor. Banka gibi işliyor. Evet. Soyguna uğradım neredeyse arkadaşlar. Prag'a bilet aldım aktarmalı. 36 euro. 36 euro para verdim. Yapacak bir şey yok.
Mě ty místenky na ten průvodčí nás naspaloval, kde bychom tam seděli a zařadili jsme se na naše místa.
Önce de ilk gideceğim yer Çek Cumhuriyeti sınırında bir yere gideceğim. Çek Cumhuriyeti'nde Çeb diye bir yere gideceğim.
Takže já nevím, jestli radši jestli to Karolína.
Sonra tren aktarma yapacak. Oradan da Prag'a geçeceğim. Toplam yol yaklaşık 5 saate yakın sürecek.
Jako nemusí být dneska Když bylo někdy v neděli nebo jdeš zpátky. To nemají jdeš, já jsem to koupila na poklad.
Evet. Trenle Almanya'dan Çek Cumhuriyeti'ne, Çekya'ya geçtim. Direkt zaten geçiyor. Normal yol devam ediyor, tren yolu. Herhangi bir işlem yok. Evet. Çeb diye bir yerdeyim. Çek Cumhuriyeti'nde. Daha doğrusu şu an Czechia diye geçiyor ismi buranın. Çekya'yı kullanıyorlar. Buradan yaklaşık bir 2 saat 45 dakikalık bir tren yolculuğuyla Prag'a gideceğim.
Evet, Prag'a doğru gidiyorum. Yanımda arkadaşım var Çek Cumhuriyeti'nden. Onunla trende tanıştık. Kendisi de Almanya'yı gezmiş. Dalibor var.
Hi, it's great traveling with you and I enjoyed very much. It's really nice how you travel to our little country, to the Czech Republic, and I wish you good luck.
Thank you my friend.
And look forward to seeing you again soon.
Evet, tren Pilsen'e geldi. Pilsen, Çek Cumhuriyeti'nin yine büyük şehirlerinden biri. Arkadaşım da indi burada Pilsen'de. Ben direkt Prag'a geçeceğim. Prag'a gezeceğim. Evet. Trenle Prag'a yolculuğum devam ediyor. İşin komik taraflarından biri, o kadar para vermeme rağmen benim şu an koltuk numaram yok. Ve bazı biletleri böyle satıyorlarmış. Başka insanların da böyle. Başka yerlerde mesela Çek Cumhuriyeti'ne girdiğimizde bu trende gelip insanlar, rezervasyon olan insanlar var. Gelip koltuktan kaldırabiliyorlar koltuk benim deyip. Bizim rezervasyonumuz yok yani ilginç bir şekilde. Orada niye öyle satmıyorlar bilmiyorum. Belki o daha güzel oldu koltuğun olmaması. Şu an çünkü başka bir yerde oturuyorum, onu göstereceğim. Burada Çek bir aileyle tanıştım. Yana ve Stanislav'la. Onlar 6 aydır Asya gezisindelermiş. Ve Endonezya, Sri Lanka gibi ülkeleri gezmişler. Ve işin güzel tarafı çocuklarıyla beraber geziyorlar. Çocukları da çok küçük. Şimdi göstereceğim onları. Ve şu an trende burada oturuyoruz. And
Hi.
Yana ve Stanislav. <laughs>
Hi, hi. So we met also on the train in the end of our journey, which lasted past 6 months. And we were very happy to know more about Turkey, and we will have to visit soon again. Thank you for meeting us.
Yeah.
You're welcome.
Hope you will like Czech Republic.
<laughs>
<laughs>
Yeah.
I hope. And bunlar da onların çok tatlı çocukları. Biri 3 yaşındaymış. Diğeri de 2 yaşında.
Mickey, say hi. Hi.
Telefonuyla oynuyor şu an.
Say hi.
<laughs> Prag'a geldim. Değişik bir şekilde geldik. Trende güzel insanlarla tanıştım. Bir sonraki videoda Prag videolarında görüşmek üzere.